Oh be, Türkiye'den sonunda kaçtım. Şimdi ordumu geri alıp geliyorum. Evet, şimdi komutanın dediği gibi hemencik şuradaki iki askeri vurmam lazım. Evet, şimdi kaptanınız ateş deyince şakacaksınız. Ha? Siz de kimsiniz? Türkiye'ye öyle elinizi sallaya sallaya giremezsiniz. Tam zamanı. Haydi bakalım. Çiu. Aa, aa, onu vurdunuz. Şimdi Türkiye ekiplerine haber vermem lazım. Tank bizi koru. Hemencik onları öldürmem lazım. Bom! Hemen yardım istedim. Tık tık tık. Gel. Evet, yardım gerekiyor. Ne yardımı? Hemen geliyoruz. Tamam. Aa, kaçma. Aa. Ne oluyor orada? Ben Çin'in tuttuğu şeyi kazayım. Bıçaklarım da var. Neyse, hemen gitmem lazım. Kaptan ne oldu? Ateş şu tanka bıçak sok. Hemen. Aa! Aa! Oh. Aa. Aa. Tankın üzerine çıktım ama şuraya bakın ya. Tankın kafasına bakın. Kopmuş bile. Neyse, hemencik Çin'in öbür askerlerine haber vermem lazım. Evet arkadaşlar, sahneyi gördünüz. Arkadaşlar şimdi Türkiye ve Çin geri dönüyor. Arkadaşlar Türkiye ve Çin 2 devam. Evet, ne yapacağız şimdi? Şimdi onları yok edeceğiz askerler. Evet. Savaş dediğimde savaşın. Ben Atatürk'üm. Hadi. Evet. Şimdi tak tak tak. Oh. Oh. Tuk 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 tuk. Mermiler kapıştı arkadaşlar. Oh.
Alo ekip lütfen. Ne yapacağız? Ekip lütfen. Ekipler. Ekipler. Gel gel. Gel. Çekmeyi durdurma. Ne oldu? Neyse. Çiu çiu. Aa, beni vuruyorlar şerefsizler. Hadi vurun lan şehir altı dedik. Hiçbir şey yapmıyorsun. Arkalarından dolaşmayın. Tamam diye abi. Şunu uçağa çarpayım. Mal. Malın da önde gideni. Asker hadi en güvendiğim tankım hadi. Sen de git tanklar. Türkiye bitiyor. Hadi biraz daha saldırın. Kaçın. Asker hadi hızlı. Çiu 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 çiu. Çiu. Çiu çiu. Çiu çiu.
Hı? Askerler kalkın. Ödeşeceğiz. Vurmayın, vurmayın. Asker saldırılar. Tak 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 tak. Ben kaçayım. Yok edeceğim. Şurada saklanayım. Tak tak tak. Benim boyum küçük zaten. Beni görmezler. Tık. Aa, duvarı kırdılar. Şimdi yok edeceğim size. Çok. Türkiye vardı. Türkiye bayrağını düşürdüler. Şunu geri açın. Nerede lan bu asker? Heh. Ne yapacağım? Komutanın yanına gideyim. Bu savaş burada bitmedi asker. Onları yok edeceğiz. Hadi şimdilik kaçıyoruz. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Çin arkadaşlar kaçtı. Gördüğünüz zaten. Yerden şöyle gittiler. Arkadaşlar böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. 5 like yeter bu video için, 10 like de olur. Ama arkadaşlar Bobby 1545 kodlar, yani normal kodlar da için Bobby 1545 kodları bir ay ya da istiyorsanız 25 like. Sadece Bobby 1545 kodları istiyorsanız 15 like. Arkadaşlar bu arada yani böyle görselli videolarını istiyorsanız da yani yorumlara yazmanız yeter. Neyse arkadaşlar, ben yorumlara yazmazsanız böyle video çekmeye devam edeceğim. Ama neyse, görüşürüz.
Okay, let's go.